Şu anda iz peşindeyiz. Bu ikisi, bir de ben. Tamam. Evet, hedef kardan adam. Tespit edildi. Şimdi onu ya yığacağız ya çalacağız. Evet. Gel lan gel gel. Evet. Dur bir dakika dur. Çaldık. Hedef bir. Çok güzel tatlı bir kardan adam.
Nereye koyayım?
Al onu elinde. Kafası düştü. Onun götünde şey var.
Kalsın burada.
Baba bunu yığalım, bu çok sert. İşte bir pisik. Evet, hemen hemen. İşte bir kardan adam. Man is car, snowman. Vay ananı avradını be. Oğlum o kalkmıyor lan, çok sert ya. Tekme attım ben ona. Baba onu yığalım, dur dur. Kalkmıyor, gavur ölüsü gibi mübarek.
Kimden? Kimden çekecek?
Tamam.
Kimden çekecek bak.
İşte babuş kardan adama künde attı. Bir kısmında çal çalamadı. Kalkmıyor. Kaldırdı. Evet. Zavallı ölü bulundu. Hala iz peşindeyiz. Ben, Hüsnü, karşıda el sallayan bizim Mehmet, onun arkasındaki Bakı ve ben. İşte koruyorsunuz beni. İleri doğru gidelim bakalım nereye. Evet oğlum, bir koydum yığıldı. Ha! İlerliyoruz. Şşt lan! Şimdi bunu çekerken bir yığılıyormuşum. Amatör kameraman. Ben. Allah. Kafayı alayım. Tamam. İşte kafa. O bir kafa. Kafa kalkmıyor. Sen nasıl bir kafasın ya Rabbim. Allah'ım. Ha! Sanki burası Hakkari. Çektim babuş. Evet. Burası Ülker. Ne yapacağız? İşte Berduş.
Ne koyacağız? Direğin dibine.
Böyle koy. Oğlum dur ya.
Bu da kafa.
Bakayım.
Al.
Dur.
Güzel, onu istiyorsan, bu düz ya. Bunun altı düz.
Evet evet dur.
Nasıl şey abi?
Abi.
Kardan adam yapıyoruz Cafer abi. Yakıştır bize. Burası limon eczanesi. Aa, üstü mındar etti.
Ya sen çok gördün. Bakayım.
Olsun.
Beni sikir atın.
Abi çakma kardan adam budur.
Aa!
Şey suyu kal.
Bir dakika ya.
Oğlum.
Şey kameram.
İşte lan.
Yedim lan Allah be.
Baki Uğur suyu.
Abi ya.
Aa! İşte biz. Mübarek insanlar.
Hadi bak başlayalım. Hadi.
Evet. Çaldığımız kardan adamı birleştiriyoruz.
Yok bunun kardanı.
Bak bak.
Oğlum bunu ne yapayım? Kırayım mı?
Resim yok yok o kafası.
Allah lan şey nasıl?
Kafa mı?
Abi.
Lan avradım be.
Bu çift başlı olur mu?
Ha.
Çift bak böyle.
Ah!
Beyler. Bu resim de olsun.
Hı hı.
Bunlar canlı ama resimler daha seksi olur.
Tamam, biz şimdi bunu böyle yapıyoruz. Yapıldıktan sonra resimleri yapacağız.
Dur şunu önünü boşaltalım da seksi olur.
Abi öyle gözükmüyor. Ne oldu belli değil.
Kan adamı kasıyor. Eh.
Tek gözüm kapalı. Evet, yapıyoruz. İnşallah yapacağız. Free kick verdim belki. Olmaz böyle.
Hoş. Sen benim adamma su var ne sıkıştı kafaya. Allah.
Aa! Kamerama bunu nasıl yaparlar? İşte kafa.
Kafasını vereyim mi?
Ver. İşte kafasına verdi.
Bana oluyor. Bak fazla. Çekme lan.
Abi bunun bir kafası da olması lazım değil.
Çekme lan. Çekme lan.
Beyefendi, beyefendi.
Çeksene oğlum.
Neden saldırıyorsun arkadaşım? Burada bir sanat icra ediyoruz. Omuzdan, hos, hos lan hos.
Bak tek oto gitmiyor. Gitmiyor.
Evet, kardan adam.
Abi bak. Şunun orası. Alır onu şuraya atılır. Alır şuraya oraya.
Babuş uçarak vur. Ben çekiyorum.
Dur. Dur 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 dur. Dur. Onu oraya yapacak.
Ne?
Kanası gel buraya.
He.
Gel lan. Gel bak gel.
Erdal abi. Evet.
Nasıl lan? Çakamın aramı seni şu an.
Budayı.
Yara yara şimdi.
Koş binaya bak.
Ne?
Köklüsünden hem de.
Ya gitmeyecektik. Aşağı yere atacağız.
Sen bak gel gel.
Geliyorum abi.
Ama kardan adamı yıkmayın. Aa beyler buldum.
Ne buldun?
Üçümüz aynı anda tekme atmışız.
O zaman atmayalım.
Dur lan oğlum, dur lan.
Kardan adamla kameramana suikast.
Kafasını atayım mı?
Bak, sıkırt da iyi sıkarsın.
Hayır.
Bunu, bunu şey yap. Gel şunu. Hadi şunu sıkar.
Ne kim?
Ama saçımı aşağı, ya şöyle, şöyle.
He.
Şöyle.
Bir dakika. Haber verin ama suikast yaparken.
Aşağı at.
Ha şuraya mı?
Abi kamerayı düzgün bir yere koyun lan.
Ama kamerayı güzel bir koy. Ya sen dur.
Al.
Evet. Bekle Uğur, Mehmet.
Çek.
Bir dakika, attım ama.
Oho.
<laughs> Bir numara. Ne oluyor lan? Bu ne?
Yere bak baba. Sen, sen düş şöyle düş.
Bir dakika. Aa, aa arkadaşım.
Yere düş.
Aa, bak.
Bak ulan. Yere düş.
Vurmayın. Aa, aa, ana, ana. Yazıklar olsun. Merhaba telefonu.
Bak bak.
Çocuğun ölüş anı nokta com. Bu Mehmet Ayu. Şu da, şu da güzel bir bayan değil.
Ee, işte bu Uğur değil. Uğur değil başkası.
Al Uğur.